Chapter beş, Chapter dört falan bitmişti. Şimdi alıyoruz. Bakın diyor ki bunu al diyor. Bir gidelim durun. Görebiliyorlar değil mi?
Evet. Kazım Usta'nın evinden hazine bulacağız şimdi.
Evet. Şöyle gidelim.
Hı.
Aha kürek.
Hoppa, yanlış şeyi kapatma kamerayı.
Arkadaşlar bakın. Burada bir tane şey bulduk. Yeşil anahtar. Al çocuğuma. Şimdi arka bahçeye gideceğiz.
Hemen hemen eve çıkacağız.
Durun bir dakika. Hı. Gidelim arkadaşlar. Acaba bizi yakalayacak mı Kazım ustamız? Bakın burada bir tane şurada ok var gördüğünüz gibi. Onu şuraya çık diyor. Yeşil anahtarlı yer burası. Ama nasıl gideceğiz oraya arkadaşlar? Burada da Kazım Usta gördüğünüz gibi.
Ama Kazım Usta orada. Bak.
Kaç kaç oğlum kaç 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 oğlum kaç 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 oğlum kaç kaç.
Bekle bekle, çok gitme. Görmedi ama daha seni.
Hay gördü arkadaşlar. Siz de gördünüz, oradaydı Kazım Usta. Arkamda kesin. Kaç.
Ön kapıdan gir.
Ama.
Hı hı.
No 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 zıpla zıpla zıpla.
Tamam, gitme artık.
Oh oh. Ucuz atlattık.
Gelmiyor.
Ee, bir arkadaşlar kendi evimize gidelim. Burası da bizim kendi evimiz. Durun bir dakika.
Boş.
Boşmuş. Boş boşuna yaptırmışlar demek ki onları. Arkadaşlar pekmez. Bir tane daha pekmez. Al, alsana. Evet oğlum.